Esselamun aleyküm arkadaşlar. Ve yine PES'in yeni bir abi baştan da görmüş olduğunuz üzere bugün ve büyük gün abi. Messi ile tabii ki denemeyeceğiz. Bu içerikler biraz sıkmaya başlamış olabilir sizi. Ee, başta da görmüş olduğunuz üzere Chiesa son deneyeceğiz abi. Ee, yani şöyle yapacağız bir. Şöyle yapalım. Yani Messi çık abi. Nerede o? Lan. Chiesa ha. Şimdi arkadaşlar ilk şey deneyeceğiz. Yukarı alalım biraz ha. Hayır ha. Aynen böyle. Olsun abi. Arkadaşlar şimdi ee, sağ boş değil mi? Evet, sağ boş şu an. Arkadaşlar baştan da görmüş olduğunuz üzere Chiesa son deneyeceğiz. İlk sonla başlayacağım. Federico Chiesa bu. Son da burada. Şimdi ikisi de bombacı. Messi ile deneme bitti, sıra bunlarda. O zaman başlayalım. Bu bir. Son. Bir de sıfır abi. Arkadaşlar bomba vuruyor da gitmedi. Yapacak bir şey yok. Bir de sıfır. Beş tane vurayım bir. Bum. Son Heung-min. Son. Bir daha vurdu. Dışarıda. iki de sıfır. Ama ama atması lazım ya. Nasıl atamıyor? Bak şöyle Ronaldo mükemmel indirdi. Son. Son. Atamıyor ya. üçte sıfır. Abi Ronaldo indir şunu. Bir daha. Son. Son. Mükemmel bir gol. Nerede buluşabilir? Ne diyorum ben ama. <laughs> Neyse. Son. Son. Arkadaşlar bu sayılmasın. Sayılmasın. Ha doğru düzgün gideni say sayacağım ben ya. üç tane vuracağım arkadaşlar. Şu an bir vuruş olsun. Abi ne oluyor ya? Nasıl atamıyor? Ben maçta bir atıyorum arkadaşlar var ya. Niye? Yakın diye mi acaba? Dur bir bakalım yakın diye. Buradan vuralım. Tamam arkadaşlar, yakın diyeymiş. <laughs> Yoksa atıyor. Ee, o zaman öyle vuralım. üç tane. Şimdi son başlasın abi. Şimdi Ronaldo indir baba. Chiesa bir daha. Buradan vuralım. Son. Dışarıda bir de sıfır. bir de sıfır şu an. Ronaldo. İndir baba. Chiesa. Kanka ben yön vermeyi unutuyorum. Allah Allah.
Ronaldo. Chiesa. Şimdi son. Son. Aa, bu bomba gitmedi. Yalan yok. Chi-, aa, bir yere indir. Arkadaşlar bunu da yorumlara yardırın abi. Son Chiesa. İkisinden birini şey yapın. Dışarıdan. Abi son niye hiç atamadı ya? Ne oldu bu sona ya? Abi sıra Chiesa'da, hadi bakalım. Chiesa'ya bakacağım. Aynı yerden vuracağım abi. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Aynısını vurdum. Aynı yerden vurdum. Yani ben bir şey demiyorum abi. Chiesa. Yani arkadaşlar Chiesa tutturuyor maşallah diyelim. Nazar değmesin. Son vuruşunu da yapayım Chiesa'nın. Arkadaşlar sonda mı bir şey var? Ben mi atamıyorum? Ben anlamadım. Chiesa ne yapıyorsun? Hı. Ah, buradan vuracağım. Kaleyi gören bir mesafe. Arkadaşlar. Neyse son üçte bir. Chiesa üçte iki. Sıra frikikte. Arkadaşlar ikisine üç tane vuracağım. Baraj falan saymayacağım. Yan, yalnız yanlışlıkla şey yaptım. Vuralım bari ya. Sekti. İkisinden de otuz metre. otuz metre. İkisi de sağ ayak, tamam. Sondan vuralım ilk arkadaşlar. Baraj falan dinlemeyeceğim. Vuracağım. Aha, aynısını dolduracağım böyle. Baraj. Aha, Costacurta. Yaptı ortayı. La ay Suarez dışarıda. İkisinden de otuz metre vuracağım. Son şey, son şey. Şöyle yapayım ya. Ha, böyle vurayım. Son. Son. <gasps> Dışarıda. Arkadaşlar siz. Ya. Şaka mısın be? Gözlerinde buluşup ellerine dokunma. Abi yine mi baraj ya? Dışarıda. Yön, sonda yön verilmiyor arkadaşlar topa. Üç tane vurduk değil mi? Sıra Chiesa. Yuh ebesinin ama. Sonda aynısını vurdum. Nasıl gidiyor? Chiesa'da nasıl gidiyor? <sighs> O zaman arkadaşlar gol derim, geçerim buna. Bravo kale.
Şöyle vuralım. Döner mi? Ay neyse. Frikik jort oldu gibi yani. Yakın mı denesek? Dur bir antrenman menüsüne bakayım ben ya. Başka bir şey var mı? Başka bir şey de yok ki arkadaşlar. Ya köşe vuruşu deneyek ya. Hiç niye hiç denemiyoruz harbi? Mesela şuradan deneyek abi ya. Mesela belki gol olur. Yok abi ya. Denenmez. Yo aslında şey yaparız arkadaşlar. Aynen aynen köşe vuruşundan şey yapalım. Ee, kısa köşe vuruşu taktikleri. Ceza sahası kenarından. Kim geliyor? Mesela Philipp Lahm mı bu? Philipp Lahm herhalde. Ha, Chiesa arkadaşlar geldi ya. Mesela geldi. Chiesa ile böyle bomba vuralım. Has siktir. Yani böyle vuralım. Mantıklı bence. Orta. Mükemmel o- Onunu sikeyim. Aynen böyle yapalım ya. Mesela şey yapalım. Mesela kullanılıyor Beckenbauer arkadaşlar. Philipp Lahm'la indirelim. Costacurta vursun. <laughs> Şimdi. Eh, son geldi. Sıra sonunda mesela. Vurdu. Siktir oğlum, bunlar buradan ne vuruyor lan? Oho. Beckenbauer. Arkadaşlar çok iyi bu arada. Beckenbauer oynadı. Geldi. Heh, son mesela arkadaşlar. Şöyle. Oğlum çok iyi vuruyorlar lan oradan. Bu arada bayağı iyi vuruyorlar cidden. Oynayalım abi. Atak devam eder yani, bana ne. Şimdi etmez. Of. Şöyle yapalım. Chiesa indirir. Son oynarır. Tam buradan vuralım arkadaşlar işte böyle. Yani. Tam öyle yapalım ya. Ee, bir de böyle deneyelim bakalım. Son lazım bize şu an. İlk son deneyecek çünkü. Son aynen. Buradan bir deneyelim. Bu arada atağın devamı sayılır he. Ya, ya da sayılmasın. Son şu an ya nasıl biter hoca? Aynen öyle yapalım arkadaşlar. Gelecek uzaklaştıracak ya da uzaklaştırmadı lan. Heh. Yine vuralım. Şu an bir son birde sıfır. Bir daha. Üf. ikide bir.
Gelsin uzaklaşırız. Sonra yine oynayayım. Ya atak geldim bitiyor ya. Şöyle oynayalım. Son indirdi. Tamam. Bir daha. Üç tane vuruş yapacağız. Son. Son. Ben vuramadım. Ben vuramadım. Harbi ben vuramadım. Biraz da çok uzak oldu. Philipp Lahm. Tamam son. Yok abi. Üçte bir. Şimdi Chiesa'da sıra. Ha, aa ben geri zekalıyım. Ya vallahi malım. Arkadaşlar özür dilerim. Çok özür dilerim hem de. Baya baya özür dilerim ya. Şu, şu abi. Ver pası. Vur. Şu. Ben niye onu düşünemedim sabahtan beri? Cık, aptalım ben. Neyse. Chiesa birde sıfır. Oyna. Geri Chiesa'ya. Hep kaleci tutar ki böyle. Biraz yakınlaşmamız lazım. Out. Tamam. Biraz şu, şu çizgiye gideceğiz arkadaşlar bakın. Şu çapraz olan var ya hani. Aynen şuraya bakın. Hop dışarıda işte sıfır. Neyse o zaman yani arkadaşlar siz fikrinizi yazın. Sizce hangisi daha iyi? Yani yardının abi. Mesela Messi'de genelde Messi yazan oldu. Ama bunu da bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Yani Chiesa istiyorsanız Chiesa, son diyorsanız son. Neyse arkadaşlar o zaman video burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.